Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz kardeşlerim, bugün size ihlas nedir onunla ilgili konuşmak istiyorum. Pirimiz Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri der ki ben ihlası Mekkeli bir berberden öğrendim ve devamında Hazret anlatır. Mekke'de bulunduğum bir dönemde bir berbere gittim ve berbere dedim ki beni Allah rızası için tıraş eder misin? Berber de önündeki müşteriyi uyararak sen köşede bekle, çünkü bu adam bana dedi ki Allah rızası için bana tıraş eder misin? Allah'ın rızası her şeyden önce gelir diyerekten Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerini tıraş etmeye başlar ve onun alnından öper ve tıraş ettikten sonra kendisine bir kese altın tozu ikram eder ve Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerini oradan uğurlar. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri de kendi kendine söz verir, der ki elime bir altın geçerse ben bu berberin muhakkak karşılığını vereceğim ee, diye kendi kendine söz verir. Velhasili kelam aradan kısa bir zaman geçer. Basra'dan Hazreti Cüneyd'e bir kese altın gelir ve o altını aldığı gibi berbere götürür ve berbere verir. Berber kendisine bu nedir diye sorduğu zaman beni geçen tıraş etmiştin ya, bana iyilikte bulunmuştun ya, bu onun karşılığıdır deyince tabi berber celallenir ve Hazreti Cüneyd'e şöyle der. Be hey adam, sen hiç Allah'tan utanmaz mısın? Bana beni Allah rızası için tıraş et dersin ve sonrasında da kalkıp bana bir kese altın getirip verirsin. Hiç Allah rızası için yapılan işte karşılık olur mu? Diye Hazreti Cüneyd'e cevap verir. İşte değerli kardeşlerim, ihlas odur ki safiyane ameli Allahu Teala'nın rızası için yapmak ve içine hiçbir şekilde riyanın ve gösterişin olmaması gerekir. Riya ve gösteriş olan amelde kesinlikle ihlas olmaz.
Birçok Allah dostu, birçok alim, birçok meşayih-i kiram ihlası değerlendirirken yalnızca ve yalnızca Allahu Teala'nın rızası için yapılan ameldir demişlerdir. Ve şöyle söyler büyükler, burada sadece insanların gösterişi değil, riyası değil, kişinin kendi kendinin de o ameli görmemesi ve o amelle büyüklenmemesi de geçerlidir değerli kardeşler. Allahu Teala bizlere has ve muhlis ve ihlaslı kullarından eylesin. Allahu Teala'ya emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.